Selamünaleyküm. Her zaman olduğu gibi tüm dünyada ne olmuş ne bitmiş çok sayıda yeni gelişme var. Pakistan'la başlayalım. Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif, Çin Başbakan Yardımcısı He Lifeng ve çeşitli yetkililer Çin-Pakistan Ekonomik Koridoru S P E'nin onuncu yılı bağlamında ekonomik ve finansal işbirliğini görüşüyor. Başbakanlık ofisinden resmi açıklama yapıldı. S P E'nin onuncu yıl kutlamaları bağlamında Pakistan'a gelen He Lifeng'in başkent İslamabad'da Şerif tarafından kabul edildiği duyuruldu. Görüşmede C P E C dahil olmak üzere ikili ekonomik ve finansal işbirliği ele alındı. Burada Pakistan'dan çok ilginç açıklamalar geliyor. İki ülke arasında altı anlaşma imzalanırken görüşmenin ardından açıklamalar yapıldı. Burada dostlar Pakistan, Çin demir kardeşimiz açıklamasını yapıyor. Bizzat dost ve demir kardeşiz açıklaması yapıldı. Pakistan Cumhurbaşkanı Arif Alvi iki ülke arasındaki ilişkilerin teşvik edilmesindeki rolü dolayısıyla Çin Başbakan Yardımcısına Hilali Pakistan Devlet Nişanı'nı takdim etti. Çin Devlet Başkanı Xi'ye teşekkürlerini ileten Şerif, Pakistan ve Çin'in her durumda demir kardeşleri olduğunu vurguluyor. Bu şekilde ilginç bir açıklama yapıldı. Diğer gelişmeleri aktaralım. Rusya, Ukrayna'nın elindeki Batı silahları başarı getirmiyor açıklamasını yaparken Batı silahları çatışmaları uzatıyor açıklaması yapıldı. Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu, son bir ayda Ukrayna ordusunun Alman yapımı Leopard tankları, Amerika yapımı Bradley zırhlı araçları dahil olmak üzere iki bin iki yüz yirmi yedi silahı kaybettiğini ifade ederken Batı menşeli silahlar çatışmalarında başarıya yol açmıyor, sadece askeri çatışmaları uzatıyor açıklamasını yapıyor. Shoigu, bakanlık yetkilileriyle toplantı düzenlerken Ukrayna'daki çatışmalara ilişkin bilgi veriyor. Shoigu sadece yirmi altı ila yirmi yedi Temmuz'da Rabotino yerleşim yeri yakınlarında dört yüzden fazla Ukraynalı askerin öldürüldüğünü, üç Alman Leopard tankı olmak üzere iki Fransız tankının da vurulduğunu ifade ediyor. Ukrayna ordusu son bir ayda yirmi bin sekiz yüz yirmi dört asker kaybetti. Kesin rakam söylemek gerekirse Ukrayna ordusunun yirmi bin sekiz yüz yirmi dört asker, on Leopard tankı, on bir Amerika yapımı Bradley zırhlı muharebe savaş aracı, kırk Amerika yapımı M yedi yüz yetmiş yedi model topçu sistemi, İngiltere, Amerika, Fransa, Polonya ve Türkiye'den verilen çeşitli silahlar dahil olmak üzere iki bin iki yüz yirmi yedi farklı silahı kaybettiği iddiasında bulunuyor. Rus donanması günü dün kutlanmıştı. Petersburg'da yapılan askeri geçit törenine kırk beş gemi ve üç bin askerin katıldığı bilgisini hatırlatan Shoigu, kutlamalara on dokuz yabancı heyetin katıldığında not düşüyor. Bu yıl Rusya'da Armiya iki bin yirmi üç Savunma Sanayi Fuarı'nda dört nokta yedi milyar dolarlık sözleşme imzalanması da bekleniyor. Uluslararası Askeri Teknik Forum, kısacası Savunma Sanayi Fuarı bağlamında on dört Ağustos'ta Moskova'da fuar yapılacak. Buraya yaklaşık bin beş yüz şirketten yirmi sekiz bin silah ve askeri ürün katılacak. yüz sekiz Savunma Kurumu foruma davet edildi. Shoigu, Rusya Savunma Bakanlığı'nın toplamda dört yüz otuz üç milyar ruble, dört nokta yedi milyar dolar üzerinde sözleşme imzalamayı planladığında not düşüyor.
Yine Rusya'nın Ukrayna'ya açtığı savaş bir yıldan uzun süredir devam ederken Ukrayna'nın kuzeyinde Luhansk bölgesinde bulunan askerleri görmektesiniz. Yoğun savaş faaliyetleri devam ediyor. Askerler cephe hattı yakınında sığınakta görüntüleniyor. Yine Ukrayna ordusu Avdiivka yönünde havan topu atışlarına devam ediyor. Ön cephedeki piyade birliklerine destek olma görevini yerine getiren askerlerden Igor'la röportaj yapıldı. Igor şunları söylüyor. Havan topu komutanı Andre ile beraber buradayız. Ruslar birliklerimize saldırmaya başladığında bize Rus mevzilerin koordinatları veriliyor. Onları ateş ediyoruz açıklamasını yapıyor. İsrail güçleri Filistin'in El Halil kentinde iki ailenin yaşadığı evi yıkarken eşyalara el koydu. Ev sahibi Ahmet Ebu Katta Türk Devlet Medyası Anadolu Ajansı'na konuşuyor. El Halil'in Yatta beldesindeki evine daha önce İsrail yetkililerin geldiğini ve ruhsat alması gerektiğini söylediklerini aktarırken ruhsat için başvuru yaptığını ve gerekli ücret ödediğini söyleyen yetkili ancak İsrail güçlerinin bugün gelerek eve zarar verdiğini ve eşyalara el koyduğunu ifade ediyor. Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas, halkının çıkarlarını savunmayan Abbas'tan bahsediyoruz. Türk düşmanı olarak biliniyor. Yine bunun dışında Ermenilere verdiği destekle bilinen Mahmut Abbas, Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Sisi ile Mısır'ın başkenti Kahire'de bir araya geliyor. Lübnan'daki en büyük Filistin mülteci kampı Aynen Helva'da yirmi dokuz Temmuz'dan bu yana devam eden çatışmalar bağlamında dokuz ölü, kırk yaralı. Şırnak Valisi Osman Bilgin, Irak'ın kuzeyinde ayrılıkçı bölgede Duhok'a bağlı Zao Özel İdari Sorumlusu Guhdar Şeylo ile bir araya geliyor. İşbirliği görüşüldü. Körfez İşbirliği Konseyi Genel Sekreteri Budeyvi, Bağdat'ta Irak Dışişleri Bakanı Fuat Hüseyin'le görüştü. Körfez İşbirliği Konseyi Genel Sekreteri Casim Muhammed El Budeyvi şunları söylüyor. Irak'ta elektrik akımı hattı iddialı bir proje. Irak elektrik alanında yardım sunmak istiyoruz. Bundan dolayı onur duyuyoruz derken Irak Dışişleri Bakanı Fuat Hüseyin ise Körfez ve Suudi Arabistan'dan elektrik alımı görüşmelerimizin en önemli meselesiydi açıklamasını yapıyor. İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahian resmi temaslarda bulunmak üzere Tahran'a gelen Suriye Dışişleri Bakanı Faysal Mikat'la Dışişleri Bakanlığı binasında bir araya geliyor. Esad rejimi Dışişleri Bakanı İran'la işbirliğini görüşürken Hamaney'lere görüşme yapması bekleniyor. Almanya'da bir grup İranlı terörist Kur'an-ı Kerim'i ayaklar altına almak isterken Alman polisi buna izin vermedi ve Kur'an-ı Kerim'i yerden aldı. Videoyu kaydeden İranlı'nın buna yorumu ise şu şekilde: faşist Alman polisi İslamcıları destekliyor şeklinde. Bu kafa İran'da karşı devrim yapmaya çalışıyor. Gerek mevcut Fars rejimi gerekse de onu yıkmaya çalışan Farslar neyin kafasında anlayamıyoruz. Burada biz tabii ki de sadece Güney Azerbaycan Türklerini destekliyoruz. Daha doğrusu İran'da bulunan tüm Pers olmayan grupları destekliyoruz. Beluşlar, Araplar ve Türkler.
Yine iki yüz on dört buçuk milimetre uçak savar toplarıyla ateş eden üç tane Çekya'dan alınan M R iki Victor insansız sistemler dikkat çekiyor. Zaporojya'da Rus mevzilerine üç Ukraynalı Bradley'nin başarısız saldırı girişimi kameralara yakalandı. İlk araç mayına çarptı. İkincisi Rus A T G M S tarafından hasar gördü. Hayatta kalanları üçüncü araç kurtarmış durumda. Rusya sokaklarında Çin araçları dikkat çekiyor. Federal Güvenlik Servisi'nin resmi makam araçları Rusya'dan alınan araçlardan oluşuyor. Yine Burkina Faso ve Mali, Batı Afrika ülkeleri topluluğunun Nijer'e karşı uyguladığı yaptırımlara katılmama kararı aldı. Burkina Faso lideri İbrahim Traore konuşuyor. Batı silahlarının Ukrayna'ya kontrolsüz teslimatının Afrika'da güvenlik üzerinde olumsuz etkisi var. Bu silahlar Ukrayna tarafından Afrika'daki teröristlere satılıyor açıklaması yapılıyor. Macaristan parlamentosu da iktidar partisinin boykotu nedeniyle İsveç'in NATO'ya katılımını bir kez daha onaylamamış durumda. Oylamanın bile yapılamadığı haberleri paylaşılıyor. Yunanistan'a gidiyoruz. Yunanistan Milli Savunma Bakan Yardımcısı yanlışlıkla gizli haritalar içeren fotoğrafı paylaşmış durumda. Yunanistan medyasında kendisine yoğun tepki var. Gizli askeri haritaların önündeki hardaliyas şeklinde haberler paylaşılıyor. Fotoğrafların hayal edilemez bir anlamsızlık olduğu ifade edilmiş. Yunanistan medyası her ne kadar haritaları gizlemeye çalışsa da biz orijinal hali her ne kadar silinse de bunlara ulaşmış durumdayız. Yunanistan medyası akıl almaz bir uçarıklık ve özensizlik şeklinde kendisini eleştiriyor. Gizli askeri haritalar önünde kendisi fotoğraflar paylaşırken daha sonrasında bu fotoğraflar hem Savunma Bakanlığı'ndan hem de tüm Yunan sosyal medya hesaplarından silinmiş durumda. Fakat Fransız medyasında bu haberlerin paylaşıldığını ve haritaların aslında burada yer aldığında not düşelim. Milli Savunma Bakanlığı'nda yeni fiyasko başlığı atılmış. Bilindiği gibi Yunanistan'da cephanelik patlamıştı. Daha sonrasında Savunma Bakan Yardımcısı bölgeyi ziyaret ederken yine gizli olarak değerlendirilen çeşitli haritalar paylaşılmış. Nikos Dendias, Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Dendias'ın da kendisine tepki gösterdiği ifade ediliyor. Burada Yunan ordusunun kamp planlarının ortaya çıktığı da ifade edilmiş. Savaş taktiklerinden bahsediliyor. Kabul edilemez bu olayın ardından Yunanistan Milli Savunma Bakanlığı açıklama yaparken denetimlerin durdurulduğu, özür dilendiği ifade edilmiş. Hükümet böyle inanılmaz bir karmaşa sunuyor. Ancak silahlı kuvvetin imajı üzerinde ciddi etkileri var eleştirisi yapılırken Yunanistan Savunma Bakan Yardımcısının yoğun tepki çektiğini, bunun tam anlamıyla bir fiyasko olduğu şeklinde Yunanistan medyasında haberlerin paylaşıldığında not düşelim. Bugün İranlı yetkililerle Belarus arasında savunma alanında işbirliği anlaşması imzalanıyor. Ukrayna Savunma Bakanlığı Türkiye'nin Baykar firmasıyla İHA'ların bakım ve onarımı için yeni bir merkez kurulması konusunda da anlaşma imzaladı. İsveç'te Kur'an-ı Kerim'i yakan Irak asıllı Salvan Momika kendisi bir kez daha İsveç parlamentosunun önünde polis kontrolünde aynı eylemi gerçekleştiriyor.